Merhaba arkadaşlar. Bugün size 26. Rusya Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş güzel bir soru çözmek istiyorum. Sorumuz şöyle. Eğer x kare artı ax artı 1 eşittir 0 ve x kare artı bx artı c eşittir 0'ın köklerinden biri ortaksa ve x kare artı x artı a eşittir 0 ve x kare artı cx artı b eşittir 0'ın köklerinden biri ortaksa a artı b artı c toplamı kaç olur diye soruyor sorumuz. Böyle zor soruları çözmenin arkadaşlar şöyle bir yararı var. Size çok yönlü düşünmeyi, analitik düşünmeyi, birden fazla yöntemle sorulara bakmayı öğretecektir. Ve analitik düşünce yönteminizin ya da kabiliyetinizin gelişmesine yardımcı olacaktır. Şimdi bu soruyu çözmeden önce siz de çözmeyi deneyebilirsiniz tabii. Videoyu durdurup çözün bakalım sonuç ne çıkacak. Şimdi sorumuza başlayalım. Verilen denklemleri yeniden yazarsak x kare artı ax artı 1 eşittir 0. Diğeri x kare artı bx artı c eşittir 0. Buna birinci denklem, buna da ikinci denklem veya eşitlik de diyebiliriz. Eşitlik olsun. Diğerleri x kare artı x artı a eşittir 0. Bu 3 olsun. Diğeri x kare artı cx artı b eşittir 0. Bu da 4 olsun. Şimdi şunların iki ortak kökü var. Şu 1 ve 2'nin. 3 ve 4'ün de bir ortak kökü var. Soruda öyle verilmiş. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2 birer ortak köke sahipse bu ortak kök için şu ifade, şunu yazabiliriz değil mi? X kare artı ax artı 1 eşittir x kare artı bx artı c olacak. Şimdi böyle ise buradan ax eksi bx eşittir c eksi 1 olacak. Böyle ise buradan x değerini, yani ortak kökü eşittir c eksi 1 bölü a eksi b olarak bulacağız. Bu ortak kökümüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birinci denkleme dikkat ederseniz şurada da yazdım. Birinci denklemin köklerinin çarpımı 1'e eşit. Yani x1 çarpı x2 eşittir 1 olarak verilmiş. O zaman ikinci kökümüz birinci denklemin ikinci kökü birinci kökün tersi olmak zorunda değil mi? Yani x1 eşittir c eksi 1 bölü a eksi b ise x2 de eşittir a eksi b bölü c eksi 1 olacak. İkisinin çarpımı 1'e eşit olacak. Şimdi bunlar burada dursun. Şöyle. Üçüncü ve dördüncü denklemleri düşünelim şimdi de ele alalım. Üçüncü ve dördüncü denklemlerin ya da eşitliklerin de birer kökü ortak olduğuna göre ortak kök için bunlar için de şöyle yazabiliriz. Şimdi bir renk değiştireyim, ikisi karışmasın. X kare artı x artı a eşit olacak x kare artı cx artı b. Böyleyse arkadaşlar buradan x eksi cx eşittir b eksi a olacak değil mi? B eksi a. Böyleyse x eşittir b eksi a bölü 1 eksi c olacak. Aslında bu aynı zamanda her iki tarafı eksi 1 ile çarparsam x eşittir. Şöyle biraz daha detaylı yazayım. X eşittir a eksi b bölü c eksi 1 olacak. Şimdi dikkat ederseniz bu kök, bu ortak kök şuna eşit arkadaşlar. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bu birinci ve üçüncü denklemlerin köklerinden biri ortak demektir. Aynı zamanda yani 1 ve 2'nin bir ortak kökü vardı, 3 ve 4'ün vardı. 1 ve 3'ün de bir ortak kökü var demektir. O halde bu ortak kök için şunu yazabilirim. Renk değiştireyim. 1 ve 3'ü bu ortak kök için birbirine eşitleyebilirim.
X kare artı ax artı 1 eşittir. Üçüncü eşitlik x kare artı x artı a olmak durumunda. Böyleyse x eksi x eşittir a eksi 1. Böyleyse x parantezine alırsam sol tarafı a eksi 1 eşittir a eksi 1. Buradan a eksi 1 eşittir a eksi 1, pardon yanlış yazdım. Böyleyse x eşittir 1 olacak. O halde x eşittir 1 birinci ve üçüncü denklemin ortak köküdür. Şimdi birinci denkleme bakarsak arkadaşlar, şurada bakmıştık yukarıda. Köklerinin çarpımı 1'e eşit. O zaman birinci denklemin ikinci kökü de 1. Yani birinci denklemin her iki kökü de 1'e eşittir. Birinci denklemin her iki kökü de 1'e eşitse o zaman denklemde x yerine 1 yazarsam, yani x kare artı ax artı 1 eşittir 0 eşitliğinde x eşittir 1 ise buradan 1 artı a artı 1 eşittir 0 ise a eşittir eksi 2 olarak bulunacak değil mi arkadaşlar? A eşittir eksi 2 olarak bulundu. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2'nin birer kökü ortaktır demiştik. Şimdi birinci denklemin her iki kökü de 1 olduğuna göre o zaman ortak kökümüz 1 demektir. Yani 1 ve 2'nin ortak kökü 1'dir. O zaman ikinci denklem için x kare artı bx artı c 0, x eşittir 1 ise buradan 1 artı b artı c eşittir 0 ise b artı c eşittir eksi 1 olacak. Bizden a artı b artı c'yi soruyordu. Bu da eşittir a eksi 2, b artı c eksi 1, eksi 1, bu da eşittir eksi 3 olarak bulunacak arkadaşlar. Sorumuzun cevabı a artı b artı c eşittir eksi 3 olarak bulunmuş olacak. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, kolay gelsin.